İşte geldi. Beklediğim adam. Güzel haberlerle geldim de bana.
Vallahi güzel haber mi değil mi bilmiyorum ama kaset yok.
Yok mu?
Evet yok.
O evde bir yerlerde olması lazım. İyi baktığına emin misin?
Baktım, dediğini yaptım baktım ama kaset falan yok.
Tamam. Tamam. Peki neden bu kadar gerginsin?
Dayımın yanına gideceğim. Durmayacağım burada.
Nereden çıktı bu?
Bir yerden çıkmadı. Canım öyle istedi.
Haluk'la hesaplaşmak istediğini sanıyordum.
Haluk'la zaten hesaplaşmak istiyorum, o Allah'ın emri. Ama artık o evde yaşamak istemiyorum.
Ev kolay. Ev ne olacak? Ev bulunur.
İstanbul'da kalmak istemiyorum. Neyse, tam bunları söylemeye geldim ben sana. Sen beslemeye devam. Hadi eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz. Ne oldu Savaş? Ne öğrendin de kaçıyorsun böyle? Şimdi önce şöyle balığı aldık. Sosu da üzerine biraz kestiriyoruz şöyle.
Oo.
Dikkat et, sıcaktır.
Şahane. Ne var bunun içinde?
O söylenmez. Şefin sırrı.
Ama bu senin yaptığına benziyor. <gasps> Ama sen daha güzel yapıyorsun.
Yemek yapma konusunda iyiyimdir, mütevazı olamayacağım.
Levent, aklıma ne geldi? Düğün yemeğimizi de sen mi yapsan acaba?
Olmaz.
Neden?
Düğündeyken bütün ilgim senin üstünde olacak çünkü. Benim de aklıma bir şey geldi. Biz neyi bekliyoruz? Niye yaza kadar bekliyoruz biz?
Anlamadım.
Evlenelim. Ciddiyim, kimi bekliyoruz?
Bilmem. Çok erken olmaz mı?
Erken mi? Geç bile kaldık bence.
Ben gidip bir ellerimi yıkayayım. Yanıtımı dönüşte vereceğim.
İyi kaç. Kaç bakalım kaç.
Rana Hanım. Hoş geldiniz. Ne güzel bir sürpriz bu böyle.
Sürpriz değil. Seni takip ettim. Oğlumdan uzak duracaksın, anlaşıldı mı?
Kızgınsınız. Ne yaptım da kızdırdım sizi?
Haluk'un peşinde olman yetmedi, şimdi oğlumu pis işlerine mi alet edeceksin?
Savaş iyi çocuk. Sadece barda çalışmak için geldi. Size benzemiyor. Ben de onu korumaya çalışıyorum.
Yalan söyleme. Ne yapmaya çalıştığını ikimiz de biliyoruz. Sadece onu kullanıyorsun sen.
Bence siz haddinizi aşıyorsunuz.
Haddini aşan sensin. Ne işler çevirdiğini ikimiz de gayet iyi biliyoruz. Seni son kez uyarıyorum. Oğlumdan ve ailemden uzak duracaksın. Şimdi afiyet olsun.
Nerede kalmıştık?
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.